Kitabında tezgah gidene kadar
Merhaba canlar, Başaklar, Başaklar, Başaklar dedik. Hemen Başaklarla devam edelim. Ekim ayında Başakları neler bekliyor derken öncelikle biraz astrolojiye göre Başaklardan bakalım, e, bahsetmek istiyorum. Başaklar çok titiz insanlardır. Çok güvenilir insanlardır. Astrolojiye göre değerlendirdiğimizde. Ama fazlasıyla e, takıntılılardır.
Ankara'daki ekmek skandalı büyüyor.
E, bu yüzden de onlardaki hastalık oranları tansiyon, e, mide,
İçeriden bir ve insan sağlığı nasıl hiçe sayıldığını tüm gerçekleriyle A T V Haber anlattı.
çok sık baş ağrıları gibi gibi.
Fabrika yetkilileri tüm raporlara rağmen içinde bakteri olan ekmeği bile bile halka yedirdi.
Çünkü çok kafayı takarlar. Bir tek ben onları terazilere çok benzetiyorum. Başakların e, karakterini. Çok düzenlilerdir, tertipli insanlardır. Her şeyin dört dörtlük olmasını isterler. Bu yüzden işte hayatları sıkıntılı geçer onların. Hemen bir bakalım bakalım Eylül, pardon özür dilerim, Ekim ayında Başaklar'da neler var der isek.
Ekmeği bilerek yedirdiler dedi.
Başaklar, e, şunu size net olarak söylemek istiyorum. Aşığım, seviyorum Sevgi abla. Aram sıkıntılı, arar mı gelir mi? Sizin hatırınıza e, harf çıkartmak istiyorum. R harfi, E harfi, D harfi, T harfi, bir de L harfi. İsminin soy isminin içerisinde, partnerinin içerisinde küs olup ayrılan varsa bil ki bir ses seda gelecektir Allah'ın izniyle ediyorum. Çünkü aşk kartınız çıktı. Kalbim çok kırgın, üzgünüm, fazlasıyla yorgunum diyorsunuz. Evet, e, nereden baksanız bir beş ayınız yorgun bir şekilde geçmiş. Çevrenize biraz daha dikkat etmenizi istesem bile Ekim ayı sizin için çok çok bereketli bir ay, haberiniz olsun. Zümrüt'ü Aksa Katina kartlarından herkese çıkmaz. Yani bunu da söyleyeyim. Seviyorsun, çok değer veriyorsun. Ama bir de öfkelisin. İlişkini çok yürütemiyorsun. Mahkemesi olan başaklar, bir tık üzüleceğiniz bir mevzuyla karşılaşabilirsiniz ya da mahkemenizin ertelenmesiyle ilgili. Kulaktan duymaları çok önemsemenizi istemiyorum. Çok fazlasıyla dış etkenlere bakmayın. O zaman daha çok yoruluyorsunuz. Sen çok yürekli bir insansın. Bu yüzden kendini de yormaya hiç gerek yok. Bence yormamalısın kendini. Gelecek haberler var. Bu işle alakalı olabilir, işinin yükselmesiyle alakalı olabilir, eğitimle alakalı olabilir. Çünkü bir konuda çok, çok tıkanmışsın. Yani senin hayatınla ilgili bir konuda tıkanmışsın. Bu iş midir, aşk mıdır, çevre midir, nedir ama fazlasıyla tıkanmış gördüm seni. Fazlasıyla yorgun görünüyorsun, haberin olsun.
Devam edelim. Orayı çözmen lazım. O kilidi çözdükten sonra senin hayatın düzene girer. Bunu da sana net olarak söylemek istiyorum. Tamam mı benim başağım?
Evde yaşayan Ruslarla sohbet uygulamaları üzerinden
İki iş yapmak isteyenler ya da ticaretle uğraşmak isteyenler yahut da maddiyatla ilgili e, bir şeylerle uğraşmak isteyenler elbette ki yapabilirsin. Ama ve lakin Ekim'in e, ikili on ikisi, yirmi ikisi gibi gibi, otuz ikisi gibi. <laughs> Buralarda dikkat etmeni istiyorum. Ayağına dikkat et. Ama topuk gibi gördüm. Yani topuk ağrısı gibi gibi. Özellikle boyun ağrısı. Buralara dikkat etmeni istiyorum. Mahkemesi olanlar özellikle bakalım. Ya uzamaya gelecek ya da sen e, para, ucunda bir para, ucunda bir maddiyat varmış gibi görünüyor. Aslında bu senden yana gibi görünse de neden bu kadar çok üzülüyorsun? Hislerin çok kuvvetli. Ekim ayı senin için gün doğumu bir ayı. Bunu da sana net olarak söylemek istiyorum. Ee, Ekim'e girdiğimiz zaman Başak Burçlarınıza Ekim birde Vaka Suresini dinlemenizi lütfen arz ediyorum. Çünkü bereketlenme, yükselme, çabaların karşılığını alma bir dönemi, bir ayı. Haberiniz olsun diyorum. Maddiyatla ilgili artık yeter diye bağırasım var içerin, içinden. Evli olanlar birlikteliği ya da birlik, birlikteliği devam ederler, edenler, ederler,
Hastanede geçen uzun saatler oldukça yıpratıcı bir süreç.
ediyorlar.
Kanser hastalarının
Küsüm, dargınım, affetmek istemiyorum, affedemiyorum ama aklımdan da, beynimden de, zikrimden de onu çıkaramıyorum. Yani aslında size bir şarkı söylemek geliyor içimden.
tedaviler artık bir enjeksiyon
Bir ihtimal daha var dediğimiz çok da anlamam ama Türk halk Türk sanat müziğini sadece dinlemeyi severim. O yüzden bir ihtimalin daha var. Yani seni seviyor, seni özlüyor, sana adım atmak istiyor ama hırsından, öfkesinden iki, iki yabancı gibisiniz. Yani bu muhtemelen ne burcundandır?
Hastalara uygulanan kemoterapi tedavi sürecinde birçok avantajı da beraberinde getirecek.
Aslan burcu olabilir partnerin. Ee, Koç burcu olabilir, Akrep burcu olabilir, Kova burcu olabilir. Bu yüzden sıkıntıyı, anlaşmazlığı yaşıyorsun ama seni sevdiğinden emin olmanı istiyorum. Sağlık konusunda da dediğimiz şey nedir? Boyun ve ayakla ilgili özellikle topuk gibi gördüm ama ne alakaysa bir yere takmayın ayağınızı, dikkat edin, tamam mı?
Ekim ayında toparlar isek Vakıa suresini dinlemenizi istiyorum. E, Zülcelali vel İkram'ı söyle, sürekli söylemenizi istiyorum. Mahkeme gibi durumları olanlar Ya Muktedir'i çok çok söylesinler. Sen değerlisin. Ekim ayı senin için yolunu açma ayıdır. Bunu da net olarak söylemek istiyorum. Ee, daha söyleyecek bir şeyimiz kaldı mı? Bir bakalım. Aynı yıldız kartın çıktı. Ekim'in üçüncü haftası da senin çok sevineceğin bir durum. Bunu da sana net olarak söylemek istiyorum. Düzene girme. Bazen başım alıp gidesim var diyorsun ama gitme. Denizli bir şehirde, kimden e, denizli bir şehirde bir durum var. Ya özlediğin insan yahut da işte beklediğin insan e, denizli bir yerde sanki uzakta bir insan var gibi görünüyor. Ya da gönül olarak uzaklaşmışsınız gibi şeklinde görünüyor. Rabbim yerden uzak eylesin de gönülden uzak eylemesin. Gönülden uzaklaşınca bu daha kötü oluyor başaklar için. Aklımda, beynimde, fikrimde, aklımda, fikrimde hep sen varsın dediğimiz yerde burası oluyor. Evet, Ekim ayını yorumladık. Allah'ın izniyle diyoruz. Kendinize iyi bakmanız dileğiyle. Heh, pardon. Ee, YouTube kanalımız Sevginin Tarot Dünyası. Instagram adresimiz de e, Sevgi Önder seksen dördü takip ederseniz benimle iletişime girebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın diyorum.